Yıllardır ekranların en çok izlenen yapımlarının başında geliyor Kuruluş Osman. Dizinin çekildiği set de sürekli ziyaretçi akınına uğruyor. Bozdağ platosu bu Ramazan'a özel bir düzenlemeye gitti. Sete gitmek isteyenler geleneksel yemeklerle misafirlerini ağırlayacak.
Kelimenin tam anlamıyla bir gastronomi şöleni vaat ediyoruz misafirlerimize.
Her dönem ziyaretçi akınına uğruyor, o mekanları yakından görmek isteyenler tarafından büyük ilgi görüyor. A T V'nin sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın çekildiği Bozdağ platosu misafirlerini Ramazan konseptiyle ağırlamaya hazırlanıyor.
Ramazan ayı geldi çattı. Kuruluş Osman severler bir ay boyunca Bozdağ platolarında Ramazan'da da buraya ziyaret edebilecekler. Öyle ki Ramazan ayına özel işte özel bir de iftar menüleri olacak. Özel servislerle Osmanlı dönemine, Selçuklu dönemine ve daha birçok kadim döneme eşlik edebileceksiniz. Elimizdeki ne?
Evet, şimdi Selçuklu mutfağından Toyko sorba, Selçuklu dönemine ait anlatımlar yapıp bütün misafirlerimize bu şekilde servis yapacağız Ramazan boyunca.
Bu şekilde servis ediyoruz.
Osmanlı mutfağı usta şeflerin ellerinden misafirlerin masasına gelecek.
Şefim, küreğimizde ekmeklerimiz taş fırından çıkıp geldi.
Evet, şimdi kürekle servis edince misafirlerimizin aslında bilinçaltına taş fırından çıktığı mesajını da vermiş oluyoruz.
Daha önce hiç kürekle ekmek servis edilmiş miydi?
Hayır, daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Eee, çok görkemli ve gösterişli bir sunum.
Çok özel bir şekilde getirdiniz yemeği.
Evet, köy tarhanasıyla kaplanmış avcı böreği getirdik.
Daha önce çok kere börek yemişsinizdir. Hiç böyle kara kazanda buğulanmış bir börek geldi mi önünüze?
Hayır, gelmedi. İlk defa karşılaşıyorum. Şu an tadını da çok merak ediyorum. Gerçekten ilk sunum, gelen sunum da çok özel.
Osmanlı mutfağından köfte bozbaş, sarı erikle, e, nohutlu, kuru meyveli çok güzel sulu bir yemek.
Dumanların arasından bir şey geldi.
Evet.
Nedir bu acaba efendim?
Keşkekli kuzu incik geldi. Biz de bugün köz patlıcanlı, kuru kayısılı, cevizli bir keşkek yaptık iftar menümüz için. İnciklerimiz de taş fırınımızda lokum gibi pişti. Ramazan ayı boyunca bütün misafirlerimizi Bozdağ Film Platolarına, Söğüt bin iki yüz doksan dokuz restorana, gastronominin hikayenin bir parçası olmaları için bekliyoruz.